Mezoterapi hangi amaç için kullandığımıza bağlı seans sayıları değişiyor. Eğer mezoterapiye selülit ve bölgesel zayıflamak amacıyla kullanıyorsak minimum sekiz on seans şeklinde uyguluyoruz. Tabii kişinin kaç kilosunun olduğu, kaç kilo vermek istediği, selülitlerin derinliği, selülitlerin derecesi ve yaygınlığı bizim seans sayılarımızı çok etkiliyor. Ama minimum genelde altı seans uyguluyoruz. on seansa kadar devam ediyoruz. on seanstan sonra eğer kişi de hala bir ihtiyaç duyuyorsa, yani selülitleri çok yoğun olan bir insanda bazen on seanstan sonra da beş veya on seans daha ekleyebiliyoruz. Zaten tedavinin süreci, süreçten sonra alınan sonuçlar bize kaç seans daha devam etmemizi e, bize yön gösteriyor. Saç mezoterapisinde ise, yani saç dökülme tedavisi amacıyla yapıyorsak yine minimum altı seansla on seans arasında yapıyoruz. Cilt gençleştirmede ise, yani cildimizi genel bir desteklemek, beslemek, e, savunma mekanizmalarını oldukça güçlendirmek amacıyla yapıyorsak eğer ortalaması üç ile altı seanstır.